Gelelim sesteki şiddete. Diğer tüm dalgalar gibi sesteki şiddet de genlik, genlik ya da taşıdığı enerji anlamına gelir. E, fakat burada bir ilginçlik var. Ses dalgası ilerledikçe şiddeti azalır. İşte burada şu örneği ekleyebilirim. Bakın bir U H Y e, trademark bir sorumuz var burada. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Atasözümüzde sesin hangi özelliğinden bahsedilmektedir? İşte şıklarda yazarlar tını, yankı, frekans, şiddet, rezonans diye ifadeler yazılır. E, neymiş? Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Sesin şiddetiyle ilgiliymiş. Bu arada T V'nin sesini açmak da şiddetle ilgilidir deriz. İlgilidir deriz. Peki gürültü nedir? Gürültü tabii ki şiddetle ilgilidir. Bunu da genelde gürültü düzeyi diye adlandırabileceğimiz e, bir büyüklüğümüz var. Bu da desibelle ifade edilebilir. Buradaki desi onar onar artar anlamında söylenir. Bell de sesle ilgili çok fazla araştırma yapmış olan Alexander Graham Bell'in soyadını ifade eder. E, hatta işte diskolarda ya da ne bileyim işte bulunduğunuz ortamda e, sesin şiddeti bilmem kaç desibel, lütfen uzun süre bu e, sese maruz bırakmayın kulağınızı falan diye uyarılar olur, yazılar olur e, duvarlarda. Bu anlama gelir. Bu arada benim bildiğim kadarıyla dünya üzerinde gürültü düzeyi en yüksek olan e, olay e, jet uçağının kalkışında motorundan çıkan ses diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam buna dikkat edin. Peki bir de uğultu var. Uğultu ne? Uğultu da çocuklar, uğultu da e, anlaşılamayan ses olarak basitçe e, nitelendirebiliriz. Peki geliyoruz rezonansa. Rezonans da aslında rezonans kelimesini biz birçok yerde, birçok derste ve birçok şeyin içinde kullanırız. Örneğin kimyada rezonans geçer, e, deprem dalgalarında rezonans geçer. E, örneğin Amerika'da bin dokuz yüz kırklarda yapılmış bir e, şeyin e, bir Köprünün rüzgarın rüzgarla rezonansa girmesiyle yıkılmasında geçer. Yani rezonans e, birçok yerde geçer ve aslında temel anlatımı şudur. Bir olayın benzer başka bir olaya sebep olmasıdır. Sebep olmasıdır. Peki bunu biz sesle nasıl anlatabiliriz? Elimizde diyapozon denilen bir alet var. Şöyle bir e, iki tane çubuk metal altında e, bir kaidesi var. Buna diyapozon diyoruz. Bu uzunlukla buradan çıkan dalga boyu dolayısıyla frekans değişir. E, diyapozonlara göre çıkan e, sesin notasını değiştirmiş oluruz. Neyse, elimizde iki tane özdeş diyapozon var. Bir, birbirine uzaklıkta bulunuyor bunlar. E, ondan sonra buna vuruyorum. Vurduktan sonra da buradan ses çıkıyor. Ses çıkınca bu çıkan ses ilerliyor, ilerliyor. Şu diyapozona çarpıyor ve ona titreşerek bundan da ses çıkmasına sebep oluyor. Dolayısıyla ikinci diyapozon birinci diyapozonla rezonansa girmiştir diyoruz burada. Biraz sonra bununla ilgili video, kendi yaptığım bir rezonans durumu ile ilgili videoda çekeceğim. Daha sonra ona videolar kısmında yine fizikle ilgili alt başlığımızda YouTube'da bakarsınız.